Biz komisyonda farklı dinlemeler yapıyoruz. Hem İçişleri Bakanlığı'ndan, Asayiş'ten hem de akademik kadrolardan, en son Aile Bakanlığı'ndan Sayın Bakan kendisi geldi. Ben bunu da önemli buluyorum. Bazen bakanlar temsilciler yolluyorlar meclise ama bakan nezdinde bir temsiliyet, bakan yardımcılığı nezdinde bir temsiliyet önemliydi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı o şekilde katıldılar ve sunumlarını yaptılar. Burada sadece tek bir bakanlığa sorumluluğu yüklemek doğru değil. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, belki Sağlık Bakanlığı, yani çünkü bunun bir psikolojik tarafı da var. Peki bu komisyon ne yapar? Çok hızlı ve biraz da böyle net kapsamla geçiyorum konuları. Bu komisyon şunu yapacak. Farklı dinlemelerle dedim. Evet, bu farklı dinlemeleri yapıp bu konuyla ilgili kök sebepleri ortaya çıkarıp kök sebepleri de bulduktan sonra bu konuya dair ne tür koruyucu önleyici tedbirler alınabilir, ne tür gelişmeler için yasa değişikliği mi gerekiyor, yönetmelik değişikliği mi gerekiyor veya bir takım politikalarda mı farklılık, sistemsel farklılıklar mı gerekiyor? Buna bakılacak. Çok farklı sebepleri var çünkü baktığımızda ekonomik yoksulluk bunların evet başında geliyor. Daha çok yoksul ailelerin çocukları ne yazık ki bu çetelerin, mafyaların, suç örgütlerinin kurbanı oluyorlar diyeyim. O bataklığa çekiliyorlar. Fakat sadece tabii ekonomik yoksulluk değil. Bunun yanı sıra çocuğun suçun içine doğması, riskli bir ailede olması da o çocuğun o döngünün içine girerek o suç döngüsünün içinde hangi suçlar varsa erkek ya da kız olmasına göre de değişebiliyor bu suç potansiyeli. Ne yazık ki etkilenebiliyor. Yine aile içindeki huzursuzluk, şiddet de çocuğu sokağa iten, okuldan koparan, ailesinden koparan ve değersizlik hissiyle değer gördüğü bir yere, çünkü en başta o çocuğa bir değer hissi yüklüyor bu çeteler, mafyalar ve o şekilde çekiyorlar kendilerine. Kendini kopuk, toplumdan soyutlanmış, aileden dışlanmış, okulu artık önemsemeyen, kopan bir çocuk da kendini orada değerli hissedince ne yazık ki o yapının içine giriyor ve o yapının bir silahı, mekanizması haline gelebiliyor.